File binmek budur yani. Allahu Ekber. İşte.
Önden tutun, önden tutun, önden.
Bisme bir dakika dur.
Bana bak, sıkı tutun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bravo Safiye Hanım. Bravo Safiye Hanım.
Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Süper.
Sofi.
Harika.
Sofi.
İşte budur yani.
Sofi.
Oy.
Ama en güzel otobüstü. Aa, ben ona bayıldım. O keçiler, o tavuklar.
Ayol görmedim önce.
Ay bir de aklına ne geldi gördün mü? Yok bire var mı yok.
Sus, görmedim. Hani yani zannettim ki otobüsün eskiliğini falan filan şey yapar mı acaba Bülent Hanım, sorun eder mi falan diye düşünüyorlar.
Ya.
Aa,
<laughs>
siz mi kim?
Ben söyledim bitlerden.
Sen mi söyledin? Hayır, şeyleri, keçileri
Neden? Keçiler,
Keçileri,
falan,
balık,
balıklar vardı.
balıklar,
Çok tatlıydı ya.
tavuklar.
horoz.
Ama bir şey söyleyeyim, hiç unutulmaz bir anıydı.
Sus.
Yani yıllarca anlatacağız.
Ama hakikaten öyle yani.
Çok, çok.
Laf olsun diye değil.
Hakikaten öyle.
Aynen.
Gerçekten öyleydi yani.
Aynen öyle yani.
Aa, bir baktım sağ tarafımda keçi.
Yıllarca anlatacağız bunu. <laughs>
Sağ önümde horoz, tavuk. Hayvanat bahçesi gibi. Orada. Merhaba. Ay ben onu köpek zannettim ayol. Ya buradaki tavuk ne olacak?
Öyle ama ben o horozun üstündeki biti gördüm. Adamın
Gördün.
Sen gördün. Bravo.
Ay bravo gerçekten.
üstünden gidiyordu. Biti gördüm.
Bravo.
Ve de ben söyle.
<laughs> Ya bu tarihe geçecek.
Artık bunun üzerine konuşulacak çok çok.
Evet, evet.
Biti gördüm.
Bitti.
Ondan
Gördü.
Biti gördün sen.
sonra ama
Sen çok büyük bir yalancısın biliyor musun?
sen bir şey söyleyeyim mi? Sesimi çıkarmadım. O tavuğu okşamazsın yoksa diye. Sen elledin ya
Bak, bak.
Safiye.
horozu.
Bak sesini çıkarmamış, tehlikeli bu, ben diyorum.
Ya usulca elle.
Yani bite.
Evet.
Evet.
Ben dokunayım da bitleneyim diye.
Evet, evet.
Sen az değilsin sen.
Bereket.
İtiraf ettim, sesimi çıkarmadım.
Evet işte.
Gördüm dedi.
Hayır, ağzından kaçırdı deniyor.
Gördüm ve sesimi çıkarmadım dedi. Duydunuz Bülent Hanım.
Çıkarmadım ama sonradan dedim. Sevdikten sonra baktım çok seveceksin. Elini şöyle uzattın. Aman bitli dedim. Adam da şöyle cevap verdi zaten.
Diyorum ben, niyeti iyi değil onun.
Hayır, adam da kafa sallıyor. Bitli mi dedim böyle.
Ne dedin sen?
Yani niyetine bak ya. Diyor, gördüm ve söylemedim ellesin diye.
Ya niyetle ne alakası?
Canım arkadaşım niye böyle yapıyorsun?
Senin niyet diyor. Aa, tavuğu elini horozun başına koymuş, koyarken çekmeyin dedim.
Hay elimi böyle böyle yaptım.
Sevdi.
Ama o bit der demez bitli mi dedim adama. Bir de kafa sallıyor.
Evet dedi.
Ne? Bitli mi? <laughs> Birdenbire.
<laughs> Aynen. Aynen bak sesimi çıkarmadım.
Evet diyor hala da o da. Böyle yapıyor.
Ayol bu tavukta bit var mıdır ki acaba?
Enteresan.
Bu tavuklarda bit var mıdır?
Aa!
<laughs>
Kız! Elimi sürdüm. Evet. Ama enteresan. İnsan her şeyi yaşamalı hayatta.
Ayol bitli bitlere bak geziyor üstünde tavuğun.
Vallahi. Bitli mi?
Evet.
Bitli mi?
Evet.
Bitli. Elimi sürdüm.
Evet.
Ya o trene binerken yerdeki insanlar.
Ben onu görmedim.
Üçüncü Dünya Harbi.
Öyle mi? Ben onu
Sorma siz yok.
Sana anlatamam.
görmedim. Gerçekten mi?
Hey.
Bir güzel böyle patır kütür kendilerini atmışlar.
Yerlere.
Ya.
Tabii canım, sere serpe hepsi.
Tabii canım.
Ya.
Böyle, böyle.
Tabii. Yatakta daha bu kadar rahat edemez.
Evet işte. Hello.
Nasıl rahat uyuyor?
Evet.
Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamaz.
Ne yapıyorsun orada?
O kadar yorulmuş ki.
Ah yes.
Onları görünce insan haline şükrediyor.
Ama bir daha yaşanmayacak şeyler.
Aynen.
Yani
Bir daha tövbeler tövbesi yaşanamaz.
Evet. Yani biz yalnız da gelsek Hindistan'a onu yaşayamayız.
Hayır. Hayır efendim. Yaşayamayız.
Aynen.
Hakikaten yaşayamayız.
Bugün bile ne kadar güzel.
Demin biraz önce söylediniz. Hakikaten yani el bebek, gül bebek tabiri bizim ağırlanmamızın sanki karşıtı olarak söylenilmiş.
VIP ağırlan. Evet, aynen. Dünya jet seti yaşattılar yani.
Hiçbir şeyden kaçınmadılar.
evet, evet.
Yani klas adam bir kere, patron.
Evet. Şöyle bir kapı, yani şöyle bir şey mi
Çok.
Efendim,
istediniz yönetmenimiz olsun?
Bir şey anlatıyor, bir sus abi, üst üste biniyor laflar.
ay, yönetmen de öyle, yazık değil mi?
Ya.
Çok efendi.
Çok.
Yani
İşi de zordu üçümüzün arasında.
sus.
<laughs> İdare et.
Sus, çok efendi adam.
Ay sevgili yönetmenimiz zaten Mustafa Kotan hiç kahkahasını eksik etmedi.
Biz zaten kimden bahsediyoruz?
En üzüntülü anında bile bize önce gülücük veriyordu.
Bu ciddi mi, sahi mi acaba? Ben anlayamıyorum.
Ay bundan sonra neye laf veriyorsun?
Ben neden bahsediyorum Safiye?
Ben tamam da ondan bahsediyorsun da Mustafa Kotan'ın da bir gülücük de önce bizim yönetmenimiz ama
<laughs> Of Allah'ım. <laughs>
Ben yönetmeni bahsediyorum zaten.
başımızda.
En yetkilisinden en yetkisizine kadar. Bütün yani elemanlar hepsi çok saygılı.
Gerçekten öyle. Ya 30 kişilik bir ekip, evet aynen. Çok.
İnsanın biz sanatçıyız yani bir anda böyle şeyimiz de gider. Yüzümüzdeki gülücük gidebilir. Ambiyans ortamında böyle bir anda.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Kazasız belasız bir ayda fire vermeden
Çok şükür, çok şükür. Ya.
Neden?
bu şekilde eğer noktalanacaksa o Allahü Teala'nın bir lütfudur.
İnşallah Allah'ın izniyle. Aynen. Bülent Hanımcığım o yollar değil mi?
Onun için insanlar gerilebilirler.
O trafik. Tabii.
Onlar da can.
Ama hissettirmediler bize.
Hiç.
O zaman niye bu konuyu açtın şimdi?
Ay, <laughs>
Hayır,
Ay saçlarımı yolacağım.
vallahi.
bazıları anlamayan varsa
Ay, ben öleceğim.
Kim o bazı?
anlasınlar diye.
Ben diyorum Bülent Hanım size ben ne çekiyorum ondan.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Evet.
Aynen öyle diyorum.
Çevir kazı yanmasın
<laughs> Hemen
Vallahi
yavrum.
hemen hemen hemen.
Abi
bana bak.
Ay.
anında dönüyor.
Ben onu gezdiriyorum sabahlara kadar, canım arkadaşı oluyorum, işi bitiyor.
Ay. Ay az.
Of be, yani senin de buran böyle.
Sen de şu gençlik lafını sus be.
Ay.
Ay söyle söyle
Şişirdin beni.
Ay ne olur
gerçekten ya.
Genç.
Bülent Hanımcığım şuraya söyle ama lütfen.
Ama sen de artık konuşma son günlerde.
Lütfen. Tamam tamam ama bu da yani artık beni yani bezdirdi.
Abi.
Bu denmez, bu da denmez.
Her şeyde.
Benim ismim var.
<laughs>
Cahil.
Canım canım.
Büyük sanatçı Safiye Ayla.
Şantöz.
<laughs>
Şantöz diyor.
Şantöz.
Öyle diyor, şantöz
Öyle.
I am singer.
diyor. Kendine şantöz diyor.
Niye kendime de? Tabii öyle İngilizce'de söyleniyor da.
Kaç? <laughs>
Şantözü de.
Safiye. İner inmez o pirzolalar, üzerine kekikler falan filan ve zeytinyağlı. İstiyorum.
Tamam, yapıyorum.
Bak haberin ola.
Çiğ köfte.
Yapıyorum, yapıyorum.
Çiğ köfte
Söz verdi bize.
Hepsini yapıyorum.
falan filan.
Bundan sonra Bodrum'a gidiyoruz beraber.
Aa,
3 ay en az işlere de oradan gidip geleceğiz. Birlikte beraber.
yoksa seni Seda'ya şikayet ederim.
Sayan ama kulakları çınlasın canım benim ya.
Herhalde. Seda,
Keşke gelseydi o da.
hala diye o da.
Bir sıkıntın var mı? Bir şey diyor.
Evet var. Bu bana yalan konuştu diye.
<laughs> Eyvah eyvah.
Ya onun işte televizyon programı devam ettiği için, yoksa biz onu biliyorsun misafir olarak çağırmıştık.
Anında.
Gelirim dedi. Nerede yakalarsam size gelirim dedi vallahi.
Hayır yavrum.
Hindistan'a mı gelmek istedi?
Gelmeden önce söz verdi. Evet.
İstemedi.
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 Evet.
Hayır hayır.
O bizi sevdiği için.
Sen ona bakma. O kendi kendine sallıyor. Hiç istemedi.
Hindistan'a değil.
Allah ben de gelemem.
Biz istediğimiz zaman gelirdi.
Programım var. Ondan sonra da direkt dedi Amerika'ya uçuyorum dedi.
Uçacağız.
Bu sallıyor.
Hayır canım, biz istersek hani misafir olarak gelecekti.
Bağlamamın telleri.
Bak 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 bak. Allah'ım ya Rabbim, bunlar bana böyle el.
Bülent Hanımcığım pire vermedik çok şükür ama bir yerde bir ucundan verildi.
Evet.
Yani Burcu'nun yaptığı bence saygısızlık. Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun.
Benim dünya güzellerim.